İpekyolu Müzikholü'nün yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün sezon finalimizle, ilk sezon finalimizle birlikte ilk sezonun kapanışını yapacağız. Bugün yanımda son dönemlerin yükselen ve dikkat çeken isimlerinden Boramess var. Öncelikle kendisine teklifimi kabul edip programıma konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum. Bora hoş geldin, nasılsın abi?
Hoş buldum. Öncelikle ben teşekkür ederim konuk aldığın için beni. Keyifler güzel ama az önce bir voleybol maçından mağlubiyetle ayrıldık. Onun burukluğu var. Haricinde gayet iyiyiz. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de gayet iyiyim. İlk seti bu kadar iyi oynadığımız bir maçta kaybetmek tabii ki beni de çok üzdü. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi kazansak da kaybetsek de desteklemek benim için bir zaruriyet haline geldi artık. Öyle, moraller bozuk olsa da onlara itimadımız tam. Dilersen, dilersen bölümümüze başlarken ben seni biliyorum, dinleyicilerin seni biliyor ama e, seni yeni tanıyacak dinleyicilerimiz için biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Katılıyorum. Tabii bahsedeyim. Çok fazla bilgi de yok. Önceden Spotify'ın künyesinde birkaç şey yazmıştım. Sonra sürekli bilgiler değiştiği için en iyisi dedim biraz da merak içerisinde kalsın dedim ama <laughs> tabii ki bahsedeyim biraz. Ben Bora Emre, yirmi dört yaşındayım. Yakında yirmi beş yaşıma gireceğim. İTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum. Taze mezunum. Bir yandan müzikle ilgileniyorum. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Hayatım genellikle müzik ve dostlarımla görüşmekten ibaret ama bu ibaret kelimesi kesinlikle memnun olduğum bir kelime yani. O konuda bir çekincem yok.
Anlıyorum. Peki biliyorsun çok yakın bir zamanda aslında hala devam etse bile yasaklar kalktığı için biraz geçmiş olarak bahsedeceğim. Çok uzun süren bir pandemi döneminden çıkmış gibiyiz, tam anlamıyla çıkamasak da. Bu pandemi dönemi özellikle sanatçılar ve bu alanda içerik üreten insanlar için çok zorunlu, zor bir süreçti. Ve dürüst olmak gerekirse bayağı can sıkıcı bir hale almıştı. Ya yeni yeni yasaklar kalkmaya başladı ve sahne alabilmeye başladı insanlar, sanatçılar. Bu süreçte Boramess neler yaptı?
Hı hı.
Senin üretkenliğine nasıl etkileri vardı? Pandemi seni nasıl etkiledi? Yani pandeminin başındaki Bora'yla şimdiki Bora arasında nasıl farklar var? Bundan bahsedebilir misiniz? Hem müzik anlamda hem de yaşantı hakkında.
Evet, çok güzel bir soru. Pandeminin başında tabii ki biz üç hafta süreceğini düşündüğümüz bir salgınla baş başaydık ama sonrasında gittikçe uzayan, uzayan ve belirsiz bir süreç vardı. Yani pandeminin başında biz geri döneceğimizi düşünüyorduk. Birçok belirsizlik vardı. Ee, o yüzden gelecek adına o dönem sağlıklı planlar yapamadım tabii ki. Karmaşayla geçti. Bir yandan okulum devam ediyor. Vermem gereken derslerim var. Müzik kariyerime odaklanmak istiyordum. Ee, ama iki üç ay geçtikten sonra biraz daha anlaşılmaya başladı durum ve e, kendimi tamamen üretime verdim diyebilirim. Tabii ki derslerin yanında çok ağır bir ders yüküm yoktu ama onun yanında üretkenliğime önem verdim. Özellikle iki bin yirminin Mart, Nisan, Mayıs ayları benim için çok üretken geçti. Ki o aylarda zaten ben sık parça çıkardığım için beni eleştiren dinleyicilerim de oldu bu konuda. Hani bu kadar sık parça yayınlama vesaire gibi ama ben içimden ne geliyorsa onu yapmak isteyen bir insanım. Üç ay parça yapmadığım dönem de oldu.
bu süreçte. Ayda üç parça yaptığım dönem de oldu kendimi hazır hissettiğim zaman. Ee, yani kendimi olabildiğince e, sessiz ve sakin bir ortamda yeni şeyler katmaya çalıştım. İşte bir şeyler okuyarak, zaman geçirerek, müziğime yeni şeyler katarak, yeni teknikler öğrenerek. Ee, ve aynı zamanda tabii ki bu süreçte e, insanlarla, dostlarla, arkadaşlarla bağımı koparmayarak, ki sizler de bu süreçte benim hayatıma girdiniz. E, hoş geldiniz. Listener ekibi olarak da e, gerçekten çok özel bir yerdesiniz benim için. Bunu da araya sıkıştırmak istedim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol Bora.
E, yani baktığımız zaman güzel konsantre geçti benim için. Tabii ki kayıplar ve salgın bizi üzse de biz yine de iyi yanından bakmaya çalışıyoruz diyelim.
Yani aslında bu dönemi senin için biraz daha kendine döndüğün ve üretkenliğinin arttığı, bir yandan da olumsuz şartları doğruya çevirdiğin bir dönem olarak nitelendirebiliriz değil mi senin adına?
Kesinlikle çok doğru bir özet oldu.
Çok teşekkür ediyorum bu arada Listener ekibi özelinde söylediklerin için. Yeni soru, sorumuza geçecek olursak şöyle ki aslında müziğe ilk adımları nasıl attığını dürüst olmak gerekirse ben çok merak ediyorum. Çünkü uzun süredir müzikle iç içe olduğunu tahmin ediyorum ürettiğin eserlerden. Ve senin için müziğe ilk adımın nasıldı?
Hı hı.
Bundan bahsetmek ister misin bizlere?
Müziğe ilk adımım herkes gibi aslında çocukluğuma dayanıyor. Yani şarkı dinlemeyi çok seven bir insandım. Annem eve kasetleri doldurup getirirdi, dinlerdik. Birçok sanatçıyı dinledik. Fakat e, esas olarak amatörlüğe geçiş zamanım iki bin on sekizin Eylül ayında oldu. O zaman yaşadığım psikolojik durumlara bağlı olarak biraz da e, benim okuduğum liseden üst dönem bir arkadaşım Kadıköy'de bir stüdyoya gidiyordu ve ben bir gün ona katılmak istedim. Yeni dönem başlarken hayatıma bir farklılık katayım dedim. Hani en kötü ne olur? Onu dinlerim. Kendim bir şeyler okumasam bile merak ediyordum. Yeni bir pencere açılır belki benim için diye ama hissetmiştim yani bir yerden bu işle iç içe olacağımı hissetmiştim. Bunu halen anımsayabiliyorum. O gün beraber stüdyoya girdik. Pek istediğim gibi geçmedi. Ne açıdan geçmedi? Ben direkt sonuca geldim ama arkadaşım şöyle bir şey dedi. Elimde bir tane altyapı var. Bu altyapının üstüne ben okuyacağım. Sana da bir kısım veriyorum. Sen de kendince bir söz yazıp bunun üstüne ok- okuyabilirsin diye teklif sundu bana. Ben de heyecanlandım tabii. Bunu biraz daha geç söyledi bana. O gün içerisinde hemen bir şeyler karalayıp stüdyoya girdik. Çok heyecanlıydım. Tabii ki tekniklerden vesaire bir haber şekilde kayda girdik. Memnun kalmadım ama içimde de kaldı. Niye? Çünkü e, rap'le, rap'i çok seven ama rap yapmayı çok iyi bilmeyen biriydim diyeyim ve daha çok nakarat okumayı, işte alternatife yönelmeyi isteyen bir insandım. Ki sonrasında da arkadaşımı tabii ki bir sonraki stüdyo için yine beni davet etmesini istedim ve tekrar stüdyoya girdik. Bu sefer daha alternatif bir şey okudum. Nakarat okudum arkadaşa ve e, onlar da beğendi. Hani kayıt alan arkadaş da beğendi, benim arkadaşım da beğendi derken benim de özgüvenim biraz yerine geldi ve bu şekilde e, kayıtlara başladık. Ardı ardına on defa stüdyoya girdik beraber. Yaklaşık üç aylık bir süreç içerisinde Eylül, Ekim, Kasım, Aralık hatta dört ay sayabiliriz.
E, bu süreçten sonra da stüdyoyu home studio olarak evime taşıdım. E, kendi başıma daha rahat işler üreteyim diye. Bu şekilde başladım ve ilerledim.
Hı, anladım. İyi ki başlamışsın ve iyi ki devam etmişsin. Çünkü seni dinleyebilmek şahsen benim adıma çok büyük bir keyif. Ve o iki bin on sekiz yılı, ya üzerinden geçen üç yılda bir, binlerce insanın hayatına dokundu. İyi ki öyle bir adım atmışsın. Sorum, sorumun cevabının içerisinde biraz da üretim sürecinden bahsettin aslında, nasıl başladığından ve üretim süreçlerinden.
Evet.
Bununla bağlantılı olarak Boramess'in üretim süreci nasıl işliyor? Yani bundan bahsedebilir misin bizlere? Ee, üretirken nasıl geliyor? Bir anda ilham gelmesi sonucu mu yazıyorsun, yoksa belirli bir saatli, saat mi var senin için? İşte yazmaya başlayacağım deyip mi yazıyorsun? Yoksa bir anda geliyor ve, e, içinden geldiği gibi mi yazıyorsun? Üretim sürecinden bahsetmek ister misin kısaca?
Tabii bahsedeyim. Yani insan nasıl alışıyorsa aslında biraz öyle devam ediyor. Ben de mesela duyduğum güzel bir altyapı üstüne bir şeyler karalamak istedim. Ama o zamanlardaki, o dönemlerdeki biraz mental durumumla alakalı da olduğunu söyleyebilirim. Ee, ki hani bulunduğum dönemde neyi yaşıyorsam onu yazmak isteyen biriyim. Fakat işin benim için püf noktası şu oldu, kendi adıma söyleyebilirim. Güzel bir altyapı duymak bana birçok şeyin kapısını açıyor. Yani zaten tarihe baktığımız zaman efsane olabilmiş albümlerin birçoğunun, demeyeyim neredeyse tamamının zaten altyapılarının halihazırda çok iyi olduğunu görürsünüz. Ben de ona güvenerek güzel bir altyapı hissettiğimde, kendime uygun bir altyapı hissettiğimde, e, içimden söz yazmak geliyor. O anki durumum ne olursa olsun, ne anlatmak istersem isteyeyim. Ülkeye dair olur, aşk hayatıma dair olur, e, aileme dair olur, dair olur, dostlarıma dair olur. Bu şekilde ilerliyor yani kısaca.
Anladım. Hmm, Ben şarkılarını dinlerken hmm, bazı şarkılarında skit ve diyalog kullanımında da yoğunluk olduğunu görüyorum. Ve dürüst olmak gerekirse ben çok severim hani diyalog kullanımını, ki özellikle ülkemizde iki bin dört iki bin beş yıllarında Sagopa Kajmer'in çok ciddi şekilde uyguladığı bir yöntemdi. Belki dinlemişsindir o dönemleri. Ee, şarkılarındaki diyaloglar ve skit kullanımı nasıl gelişiyor?
Hı hı.
Neye göre seçiyorsun bunları? Biraz onların hazırlanış hikayelerinden bahsetmek ister misin bize? Özel bir hikayesi var mı veya?
Özel bir hikayesi, yani yaptığım işte her zaman bir farklılık katmak isteyen bir insanım yaptığım işe. Ee, hikayelerimi daha gerçekçi yansıtmak istedim. Çünkü çevremde gözlemlediğim kadarıyla e, yaşamadığı şeyleri yazan insanları gördüğüm zaman biraz üzülmeye başladım ve ben o insanlardan farklı olarak yaşadığım şeyleri gerçekten hissettirmek için e, bu yola başvurdum. Diyaloglar kullanmaya başladım parçalarımda. Her parçamda yok. E, bazı parçalarımda var. Bir kısmı kurgu, bir kısmı gerçek.
Hı hı.
E, mesela Çarşamba Ertesi, Aradın mı Beni, Zehirli Oklar, İçimdeki Deniz. Bu, bu parçaların mesela tamamen e, ses kayıtlarından alınma, izinli olarak alınan ses kayıtları ve bir şekilde ben o anda yaşadığım sevgi durumunu, aşk durumunu ölümsüzleştirmek istedim aslında.
Neden ağlıyor? Sanki buradaymış ve hiç yaşamamış gibi hissediyorum.
Yani benim yaptığım şey e, Esasen o dönemde daha çok, halen geçerli bu arada, yazdığım şeyin ulaşmasını istediğim kişiyle olan bağlantısı benim için önemliydi. Yani o kişiye ne kadar ulaştırabildim? Benim için yazdığım parçanın e, ulaştığı kişinin tepkisi diyeyim, e, gerçekten en önemli yeri kaplıyor. E, halen de öyle. Eskiden de öyleydi. Bu da beni aslında duygusal anlamda da diri tutan bir şey. Aslında elimde gerçekten çok güzel bir hediye kozu var diye düşünüyorum. Benim en güzel hediyem bir insana e, hediye ettiğim bir parça. Yani bana ilham veren şeylerin de en büyüğü aslında bu diyebilirim. E, gerçekten motive ediyor beni. Bu şekilde hem hikayemi daha gerçekçi yansıtmak hem de yazdığım insanın mutlu olmasını, gerçekten ona bir hediye hissettirdiğimi e, mesajını iletmeme vesile olduğu için e, kullanıyorum diyebilirim diyalogları, skitleri. E, tabii son dönemlerde biraz azaldı, farklı durumlar yaşandı vesaire. E, ama yine ileride kullanmayacağımın bir mesajını da vermeyeyim. Yine olursa niye olmasın.
Ya bu kadar içten ve net şekilde açıkladığın için çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu soru benim için çok özel bir soruydu ve şarkıların da çok vurucu olduğunu düşünüyorum. Diyalogların ve beni çok etkiliyorlar genel olarak, özellikle içimdeki denizde. Bu yüzden tekrardan bu kadar içten cevapladığın için teşekkür ediyorum. Ee, sohbetimizin başında voleyboldan konuşmuştuk. Ee, bildiğim üzere geçtiğimiz günlerde çok özel bir şarkı yayımladın. Ebrar Karakurt için yazılmış olan Karakurt şarkısını yayımladın ve Ebrar Karakurt'la arkadaş olduğunuzu biliyoruz sosyal medya üzerindeki paylaşımlarınızdan. Biraz Karakurt şarkısından bahsetmek ister misin bizlere? Çok güzel geri dönüşler aldı sosyal medya üzerinde benim gördüğüm kadarıyla. Bu şarkı hakkında gelen geri dönüşlerden, hazırlanış sürecinden biraz anlatmak ister misin bizlere Karakurt şarkısını?
Tabii insanlar, ben farklı tepkiler de gördüm parça için ama bunlara tamamen açıktım ve bekliyordum da. Fakat şöyle söyleyeyim, Ebrar'la benim tanışmam geçen senenin bu zamanlarına dayanıyor. Benim Palmiyeler Altında parçamı dinlemişti o zamanlar ve o şekilde iletişime geçmiştik. Sonra işte maçlarına davet etti. Beraber dışarıda görüştük derken samimiyetimiz ilerledi ve bu süreçte ben ona hep şundan bahsettim. Ben senin adına bir parça yapmak istiyorum. Ama gerçekten hissettiğim zaman, doğru zamanın geleceğini hissettiğim zaman, düşündüğüm zaman senin için bir parça yapmak istiyorum demiştim ve bu fikir onu çok heyecanlandırıyordu her zaman. Yani onun samimiyetini ben hissedebiliyordum. Sonra e, bazı sözler yazdım, taslak halinde kaldı. Altyapı durumları değişti derken Avrupa Şampiyonası'na kadar e, yapım süreci uzadı bir şekilde. Zaten parçayı yaptım, yayınladım demen gerçekten en az bir, bir buçuk ayını alıyor.
E, parçayı içtenliğiyle yapmaya çalıştım. Olabildiğince yine parçada Ebrar'ın sesi olsun, spiker sesi olsun kullan, kullanmaya çalıştım. E, ve gelen tepkiler gerçekten çok güzeldi. Benim için önemli olan zaten Ebrar'ın tepkisiydi. Ona demo yolladığımda onun mutluluğunu hissetmek bana ayrı bir motivasyon verdi ki e, bu yeterliydi benim için zaten. Sonrasında da güzel dönüşler aldı. Güzel dinlenmeler aldı. Çok mutluyuz yani.
Ben de sizin adınıza çok çok mutluyum. Ebrar Karakurt gibi hani artık ülkemizin gururu haline gelmiş bir sporcu adına böyle özel bir proje yapılması ve bunun son derece içten ve kalpten şekilde olması çok çok özel bir noktaya taşıyor projeyi. Umarım hem senin hem de Ebrar Karakurt'un ileride nice başarılarını görürüz. Bir sonraki sorumuza geçerken şunu sormak istiyorum aslında biraz sana.
Umarım.
iki bin on sekiz yılında, iki bin on sekiz yılında başlamana rağmen müziğe çok ciddi başarılar elde ettim ve çok kemik bir kitle topladığını düşünüyorum kendi, kendi çevrende müzik, müzikal anlamda. E, müziğe yeni yeni başlayan ve yeni soundları denemek isteyen müzisyenlere verebileceğin tavsiyeler neler? Hani ben bu yolları izledim, siz de belki de bu yolları izleyip başarıya ulaşabilirsiniz diyebileceğin trikler var mı yeni müzisyenler için?
Tabii var. Ee, yani ben yeni müzisyenlere sadece şunu söyleyebilirim. Müziğe samimiyetinizle yaklaşın. Yani yapmak istiyorsanız yapın gerçekten. Dışarıdan göründüğü gibi e, ya şu klişeler çok duyuluyor. Ya şu adama baksana şu kadar dinlenmiş, ne kadar kazanıyor, nasıl bir hayatı var vesaire gibi duyuluyor ama bunların altında yatan çok uzun süreçler var. Tabii kimi kısa yoldan ulaşıyor, kimi on yıl sonunda ulaşıyor, kimi hiç ulaşamıyor ama işini samimiyetiyle ve çalışarak düzgün şekilde disipline eden arkadaşlarımızın hepsinin bir yere geldiğini ben gördüm. Sadece müzik için değil yani başarı odaklı hedefini koyan insanların gittiği yolda ben tökezleseler de bir şekilde başarıya ulaştığını gördüğüm için halen bu yoldayım. Şu güne kadar yaptığım her işte tökezlediğim zamanlar oldu ama bıraktığım zamanlar benim için en büyük pişmanlığı yarattı. Ama müziğe başladığım günden beri, üç yıldan beri müziği bir an olsun bırakmak asla aklıma gelmedi. Benim de önerim yeni müzisyenlere tamamen şudur. Bugün başladınız, bir yıl sonra gerçekten devam etmek istiyor musunuz? Hiç dinlenmeseniz bile, hiçbir gelir elde etmeseniz bile, cebinizden çıkacak birçok şeyin göze alsanız bile yapabilecek misiniz? Bunu sormak istiyorum. Çünkü bir beklentiyle girdiğiniz zaman bu işe duygularınızı çok yansıtamayabiliyorsunuz. Ki bu zamanla işler daha ciddiye bindiği zaman sizi etkileyebiliyor. Ee, ama işin özü kesinlikle samimiyet. Nasıl başladıysanız üstüne koya koya ilerlemeniz sizin için çok önemli. Bu mesajları verebilirim.
Çok teşekkürler yeni müzisyenlere verdiğin mesajlar ve tavsiyeler için. Eminim ki çok çok işlerine yarayacaktır. Çünkü ortada net bir başarı var. Artık sohbetimizin sonuna doğru yaklaşırken ilerleyen dönemde senden ne tarzda işler duyacağız?
Teşekkür ederim.
Haberini verebileceğin projeler var mı? Bunları öğrenmek isterim Bora. Bahsedebileceğin yeni projeler, bizi heyecanlandıracak yeni işler var mı acaba?
Şöyle söyleyeyim, yine biraz genele kaçacak konu ama yaptığım tarzı tam olarak nitelendiremiyorum. Belli bir kalıba sığdıramıyorum. Son yaptığım Karakurt parçası mesela drill soundları içeren bir parça. Trap parçalarım var, boom bap parçalarım var, alternatif var, R and B var. Aslında halen ne yapmak istediğini bilmeyen değil de ne yapmak istiyorsa onu yapan bir insanım. Yani çünkü kimseye be- bir beklenti sapmadım. Ne aileme, ne arkadaşlarıma, ne dinleyicilerime. Ben buyum dedim her zaman. Ne istiyorsam onu yapıyorum. Kimi mutlu oluyor bu durumdan, kimi olmuyor ama önemli olan içimden ne geliyorsa onu yapabilmem diye düşünüyorum. Bir tarz için kendimi e, zorunda hissetmiyorum. Gelecek için de en yakın zamanda on Eylül iki bin yirmi bir tarihinde e, Bedeline adlı bir parçam geliyor. E, Afro Trap diyebileceğim bir parça. E, biraz yaz parçası ama Eylül'e kaldı. Olsun, <laughs> sıkıntı değil. Bunun devamında da tabii ki yeni projelerim gelecek. Yeni fikirlerim var. E, benim için artık yeni bir hayat başlıyor. Aslında ben yeni başlıyorum şu anda müziğe. Ki müzik öğrenme süreci, müziğin okulu var gibi düşünelim. Yani benim üç yılım oldu mesela müzikte. Ama müzik okulu belki beş yıl, belki on yıl sürecek. Asla bitmeyen bir süreç. O yüzden kesinlikle bir beklenti sunmak istemiyorum ama içimden ve elimden ne geliyorsa onu yapacağımı söyleyebilirim.
Anlıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum içten cevapların için. Benim için çok çok keyifli bir sohbetti. Aklıma takılan birçok sorunun karşılığını direkt sanatçıdan alabilmek çok değerliydi benim için. Programımızın sonuna gelirken katıldığın için çok çok teşekkür ediyorum sana Bora. Buradan programımızı dinleyenlere ve dinleyicilerine söylemek istediğin bir şey var mı özel olarak?
Öncelikle ben teşekkür ederim. Beni konuk aldığın için çok keyifliydi. Sorular çok konsantre ve özeldi yani benim için özel sorulardı. Ee, dinleyiciler için de ne söyleyebilirim? Olduğunuz gibi yaşayın. Ee, beni dinlemeye devam edin demiyorum ama beraber çok güzel günler göreceğimize inanıyorum. Yeter ki samimiyetimizi kaybetmeyelim. Az ama öz her zaman devam.
Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İpekyolu Müzikholü'nün ikinci sezonunda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysem affola. İpekyolu Müzikholü'nden tekrardan selamlar.